Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi siz değerli izleyicilerimizle birlikte Denizbank'ta borsa nasıl oynanır bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Deniz Yatırım ve Denizbank'ın geniş şube ağından deneyimli ve uzman ekibinden mesai saatleri içerisinde iletişime geçerek işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Elektronik kanallardan online olarak da 7 gün 24 saat boyunca deniz yatırım işlemlerinizi istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Yani Denizbank'ta borsa oynamak için hisse senedi alabilir, hisse senedi satış emri verebilirsiniz. Tüm hisse senedi olsun, diğer işlemleriniz olsun, borsa ile alakalı tüm işlemlerinizi sıkıntısız ve sorunsuz bir şekilde Denizbank borsada gerçekleştirebilirsiniz. Denizbank borsa uygulaması Deniz Yatırım ve normal Denizbank'ın mobil uygulamasında da yer alıyor. Güzel bir deneyim için, daha rahat bir deneyim için Deniz Yatırım uygulamasını cihazınıza yükleyebilirsiniz, indirebilirsiniz. Bu videomuzda Denizbank'ta da borsa nasıl oynanır aslında bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.